Merhaba sevgili öğrenciler, yedinci sınıf eşkenar dörtgen ve yamuğun alanıyla uğurlu derslere devam ediyoruz. Fakat eşkenar dörtgen ve yamuğun alanına geçmeden önce dikdörtgen, kare ve paralel kenarın alan bağıntılarını şöyle bir hatırlayalım. Dikdörtgeni hepimiz biliyoruz zaten. N çarpı boyu kısa kenarla uzun kenarını çarparak alanını buluruz. Karede dikdörtgen özel hali olduğu için yine iki kenarını çarparak alanını buluruz. A çarpı A ya da A kare. Çevrelerini de daha önceden biliyoruz. Paralel kenarı şöyle bir hatırlayalım. Eğer bu konu paralel kenarın alanını falan bulmayı unuttuysak, üçgenin alanını unuttuysak çocuklar, kanalımda altıncı sınıf videosu var alan ölçme ile ilgili. Onu izleyerek çok daha ayrıntılı konu anlatımını dinleyip pekiştirebilirsiniz. Paralel kenarın alanı tabanı ile o tabana ait yüksekliğin çarpımına eşittir. Neden? Şurada oluşan üçgeni alıp da şuraya koyduğumuz zaman, o üçgeni alıp buraya koyduğumuz zaman bir dikdörtgen elde ediyoruz. Bakın buradaki üçgeni al buraya koy, bir dikdörtgen elde ediliyor. O zaman yükseklikle şuradaki kenarın çarpımı aynı dikdörtgen alanını bulur gibi olduğundan dolayı tabanla yüksekliğin çarpımı her zaman paralel kenarın alanını verir. O zaman A çarpı H A ya da burayı taban kabul edersek B çarpı H B paralel kenarın alanını verir. Çevresi de dikdörtgen iki gibi ikişer tane kısa iki, e, uzun kenar olduğu için iki kenarını toplayıp ikili çarparak da çevresini buluruz. Eşkenar dörtgenin alanına geçelim şimdi. Eşkenar dörtgen de paralel kenarın özel bir durumu olduğu için yine aynı şekilde taban ile o tabana ait yüksekliğin çarpımına eşittir. O zaman tabanına A dersek, yüksekliğine de H dersek taban çarpı yükseklik paralel kenarın alanına eşittir. Bilmemiz gereken tek şey bu noktada budur. Taban çarpı yükseklik paralel kenarında eşkenar dörtgeninde alanını verir. Fakat eşkenar dörtgenin alanını bulmanın farklı bir yolu daha var. Biliyorsunuz eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Köşegenlere bağlı bir yolumuz var. Biliyorsunuz köşegenler bir de ne yapıyordu? Birbirini ortalıyordu. Bu parçalar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşittir. Öyleyse E köşegenin tamamı, F de bu köşegenin tamamı. E çarpı F bölü iki de paralel şey eşkenar dörtgenin alanını verir. Onu da Türkçe olarak yazıyorum. Demek ki paralel şey eşkenar dörtgenin alanını bulmanın diğer bir yolu köşegenler köşegenler çarpımının çarpımının yarısıdır. Köşegenler çarpımının yarısı eşkenar dörtgenin alanını verir. Peki neden köşegenler çarpımının yarısı eşkenar dörtgenin alanını veriyor diye soruyorsanız şöyle kısaca açıklayalım. Eşkenar dörtgeni bir dikdörtgenin içine alalım. Şöyle bir dikdörtgen içine alalım ve inceleyelim. Bir dikdörtgenin içine aldığımız zaman görüyoruz ki bu dikdörtgenin e, Uzun kenarı köşegenlerin birisine, kısa kenarı da diğer köşegene eşit. E çarpı F bu dikdörtgenin alanıdır. Fakat şu üçgenler birbirine eş üçgenler olduğu için burada oluşan dikdörtgenin yarısıdır bu içinde kalan eşkenar dörtgenin alanı. O yüzden E çarpı F bölü iki tabii ki eşkenar dörtgenin alanını bulmak için kullanılan güzel bir formül olarak ortaya çıkar. Şimdi mesela burada kareli zeminde verilmiş olan, nokta zeminde verilmiş olan eşkenar dörtgenin alanını bulalım birlikte. Kalemimizin rengini yine düzgünce alalım. Şimdi ne dedik? Köşegenleri bulabiliriz. Çünkü şu kenarlarını sayamayız nokta zeminde. Köşegenlerini sayabiliriz. Şurada oluşan köşegeni sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim buradaki köşegen. Şuradaki köşegenimizi de çizip sayalım kaç birimmiş. bir, şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E sekiz burası sekiz burası olacağı için sekiz, sekiz, on altı da buradaki köşegenin toplam uzunluğu. Ne dedik az önce? Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısı olarak da bulunur. on altı ile altıyı çarpıp ikiye bölersek eşkenar dörtgenin alanını buluruz. Çarpmadan sadeleştirerek yapalım. ikiye böl bir, ikiye böl sekiz, altı kere sekiz, kırk sekiz birim kare olarak bulduk. Şimdi yamuğun alan formülüne bakalım. Yamuğun alanını bulmak için de e, alt tabanıyla alt tabanı A, üst tabanı C, alt tabanıyla üst tabanını toplayıp ikiye bölüyoruz, yükseklikle çarpıyoruz. Türkçesini buraya yazdım. Demek ki yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yüksekliklik. Peki nereden geliyor bu formül? Şöyle kısaca açıklayayım ben size formülün nereden geldiğini. Şimdi burada bir yamuk çizelim. Buraya bir yamuk çizelim. Ve bu yamuğun aynısını ters çevirip şöyle bir de buraya çizelim. Bakın iki tane yamuğu bu şekilde birleştirdiğimiz zaman, aynı eş yamukları birleştirdiğimiz zaman bir paralel kenar çıkıyor. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklikte. Şimdi buraya yükseklik diyelim. He. E, şu uzun olan kenar A kadar, şuradaki kısa olan da C kadardı. O zaman bakın A artı C tabanı oluyor. Paralel kenarımızın tabanı oluyor. A artı C çarpı yükseklik bu paralel kenarın alanıdır. Fakat iki tanesinin alanıdır. Yamuk ise bunlardan bir tanesi. O yüzden ikiye bölüyoruz. Demek ki A artı C çarpı H bölü iki dememizin sebebi buradan geliyor. Örnek verelim. Mesela diyelim ki burası on iki santimetre uzunluğunda olsa, burası da sekiz santimetre uzunluğunda olsa, yüksekliğimiz de diyelim ki dört santimetre olsun. O zaman bu paralel kenarımızın alanı alt taban artı üst taban, üst taban bölü iki çarpı h.
Ya da çarpı h bölü iki fark etmez. H yer, şey, H yerine de yani yükseklik H, H, H diyorum ama buna H dememiz daha doğru. O zaman yapalım işlemimizi. on iki ile sekizi toplarsak yirmi, yirmiyi de ikiye bölersek on çarpı yükseklik eşittir kırk santimetre kare olarak buluruz. Demek ki yamuğun alanı bir daha söylüyoruz. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik ya da alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. İkisi de aynı manaya geliyor zaten. Hemen bu örneğimizi de yapalım. Öğrendiğimize göre. Demek ki yamuğun alanını bulmak için neye ihtiyacımız var? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. O zaman alt taban yedi, üst taban üç bölü iki çarpı yükseklik de altı. O zaman yedi, üç daha on, ikiye böl beş. beş ile de altıyı çarparsak otuz santimetre kare yamuğun alanını bulduk. Evet, şimdi bir eşkenar dörtgen sorusu var yine. A O altı santimetre. O zaman buraya altı diyoruz. Ama biz biliyoruz ki eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine ortalar. Burası altı verilmişse burasının da altı olduğunu biz söyleyeceğiz. B D de on altı demiş. B D buranın tamamı. Tamamı on altı santimetredir. Öyleyse alanını soruyor. Alan için ne demiştik? Köşegenler çarpımının yarısı. O zaman alan eşittir. altı, altı daha on iki köşegenin birisi. Diğer köşegenimiz de on altı. on iki çarpı on altı bölü iki eşkenar dörtgenimizin alanını verecek. ikiye bölersek bir, ikiye bölersek sekiz. sekiz ile de on ikiyi çarparsak doksan altı santimetre kare olarak bulduk. Cevabımız Bursa'ymış. Evet, yine bir sorumuz var burada. Diyor ki yukarıdaki şekilde verilen A B C D eşkenar dörtgenin alanı otuz santimetre karedir. B D altı santimetre olduğuna göre A C kaçtır? B D altı santimetre. O zaman A C'yi kendimiz bir çizelim şuradan. A C de diğer köşegen. Bu köşegene de E köşegen diyelim. Alan formülümüz neydi? E, köşegenler çarpımı, yani E ile F, F'ye altı vermiş. E çarpı altı bölü iki e, alanı verecektir otuz. O zaman bu ikisini çarpalım. O zaman altı E eşittir iki kere otuz altmış, E eşittir on santimetre olarak bulundu. Evet, sıradaki örneğimizi çözüyoruz. Yanda verilen A B C D yamuğunun alanı altmış santimetre kare olduğuna göre H kaçtır demiş. Yani yükseklik kaçtır? O zaman yamuğun alan formülünü artık e, şiir gibi ezberlemeye başladık. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik yamuğun alanını verir. Alanda altmış verilmiş, eşittir altmış. on üç ile yediyi toplarsak yirmi, ikiye bölersek on. on çarpı H eşittir altmış. O zaman ona bölersek H'nin altı olduğunu, altı santimetre olduğunu bulduk. Cevap Adana'dır.
Diğer bir örneğimize geçiyoruz. Ee, yamuğun alanıyla çevresini bulmamız istenmiş. Yine aynısını yapıyoruz. Alan alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikte üç verilmiş. O zaman yedi, beş daha on iki, ikiye bölersek altı, altı ile üç çarparsak on sekiz santimetre kare alandır. Çevresi ise dışta kalan şu kenarlarının toplamıdır. O zaman toplayalım onları. beş, beş daha on, dört daha on dört, yedi daha yirmi bir. Çevresini de bulduk. yirmi bir santimetre. O zaman on sekize yirmi bir Ceyhan doğruymuş. Evet çocuklar, konu anlatımı ve örneklerini gösterdik. Ee, tekrardan e, devamında yükleyeceğimiz e, videomuzda bunlarla ilgili kazanım soruları ve arkasından yeni nesil soruları da ekleyeceğiz. Onları da takip etmenizi öneririm. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.